Çoğunuz için olabilir burada ama eğer bu evlilikse yani evli bir olabilir arkadaşlar. Merhabalar arkadaşlar. Nilda ile kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni haftayı konuşuyoruz. 16 Mayıs 2022 haftası, yani ay tutulması haftasını konuşacağız. Bakalım yükselen ikizlerde neler var arkadaşlar. Haritayı paylaşıyorum sizinle. Şimdi birinci evinizde Merkür'ün olduğunu görüyorum. Yani size bazı haberler geliyor olabilir. Bu özellikle sizin sağlığınızla da alakalı olabilir. Özellikle bu dönemde dış görünüşünüzle alakalı bir değişim yapmak istiyorsanız bunu ertelemenizde fayda var. Tabii ki doğum haritanıza bağlı olarak arkadaşlar. Belki doğum haritanızda sizin retrodur zaten Merkür'ünüz. O zaman bir sorun yaşamazsınız, aksaklık yaşamazsınız. Ama böyle bir durum yoksa bu dönemi bir atlamanız iyi olacaktır. Bunun dışında bir de Başak Burcu'na bakmak gerekiyor tabii ki. Belki aile, yuva konularında bazı sorunlar yaşanabilir bu dönemde. Belki aile büyükleriyle alakalı biraz bazı durumlar olabilir. Can sıkacak ya da aksilik olabilecek türden, çok ciddi bir problemden bahsetmiyorum. Bunun dışında şimdi ay tutulmasının detayına bakarsak burada bir T kare var gördüğünüz gibi. 12, 6 ve 9. evinizde gerçekleşiyor. Ay düğümleriyle de ters bir açıda olduğu için bu ay tutulması arkadaşlar burada birazcık sizi zorlayabilir. Bir de tabii ki Satürn'ün de burada devrede olması biraz belki artık 9. ev konuları, işte mahkemeler olabilir, belki devletle alakalı bazı durumlar olabilir. Burada sonlanması gereken ya da size sonlandırmaya itecek bazı etkiler olabilir bu dönemde. Ve tabii ki Güneşle Ay'ın karşı karşıya durduğu yer önemli. 12. ve 6. eviniz. Özellikle bu Uranüs de devrede olduğu için burada kaygan bir zeminden bahsediyor arkadaşlar. Ne ile alakalı olabilir? 3. ev konularınıza bakalım. Yakın çevre, akrabalar, kardeşlerle alakalı bir gündem olacak gibi görünüyor. Aynı zamanda Ay da sizin ikinci evinizin yöneticisi olduğu için belki iş alanında sizden gizlenen ya da sizin gizlediğiniz, bu da olabilir tabii ki, bazı şeylerin ortaya çıkması ve sizi 9. ev konularına yöneltmesi, yani belki yasal bir sürece doğru ilerletecek bu durum sizi.
Yani buradaki güneşin açısı sert olduğu için bir karşıtlık var. Yani bilinmeyen bir şeyin ortaya çıkmasından bahsediyor büyük bir ihtimalle. Bu da sizi 9. ev konularına yöneltebilir. Yani bu nedir? İlk aklıma gelen mahkeme durumu, yani yasal durumlar. Belki bu ortaya çıkan durum devlet yasal konularla alakalı olarak çözülebilecek bir durumdur. Böyle bir durum yaşanabilir yani kısacası. Eğer ki bu ay tutulmasında, bu ay tutulması bu arada birazcık tuzak gibi arkadaşlar. Yani güneş tutulmasını hatırlıyorsunuz Boğa burcundaki. Orada çok güzel müjdelerle geliyordu. Şimdi bu ay tutulmasında birazcık sinirlere hakim olmak da gerekiyor elbette ki. Çünkü güçlü bir itme gücü var. Bu, yani bunu sonlandır, bunu hallet diyor. İçsel olarak böyle köpürebilirsiniz karşı tarafa. Bununla alakalı sakin olmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Çünkü Merkür de retro, yani gelen bir haberin yalan olma ihtimali de var. Aslı olmaması ihtimali de var arkadaşlar. Onu da hemen söyleyeyim. Ve Merkür'ün açılarına bakarsanız Plüto'dan güzel bir destek alıyor. Yani parasal anlamda size gerçekten güzel haberler gelebilir. Bu özellikle geçmişte konuşulan bazı şeyler olabilir. Plüto retro şu anda çünkü. Ve çok güzel bir açı gerçekten. Yani burada sürpriz bir gelişmeyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Güneşten de güzel bir destek aldığı için belki de burada farklı bir iş teklifi de alabilirsiniz. Bir yandan da güneş ay tutulması olduğu için bir tarafı sonlandırıp diğer tarafa geçmek gibi düşünebilirsiniz bunu. Farklı bir yere, iş yerine geçmek gibi düşünebilirsiniz ama yine de dikkatli olmanızda fayda var. Ayın da burada Mars'la, Neptün'le, Jüpiter'le çok güzel açılarda olduğunu görüyoruz. Yani sizin iş çevreniz, kariyer alanınızla alakalı bir gündem var arkadaşlar. Bunun yanı sıra ay tutulmasının etkisiyle de bazı gizlenen şeyler varsa ortaya çıkabilir. Bu biraz sizi zorlayabilir gibi görünüyor. Fakat diğer taraftan iyi açılarına baktığımız zaman tabii ki müjdeleri de var. Hem parasal hem kariyer anlamında çok güzel destekleriniz olacak arkadaşlar. Şimdi Venüs'e de bakarsak, çünkü sizin 5. evinizin yöneticisi arkadaşlar Venüs. Burada bazı şifalanmalardan bahsedebiliriz. Belki yeni tanışmalar olabilir ya da sorun yaşadığınız bir ilişki varsa bununla alakalı düzelmeler olabilir arkadaşlar. Şimdi Jüpiter burada Koç burcuna geçmiş durumda.
Şu anda geçiş aşamasında 0 derecede görüyorsunuz. Ve hemen yay burcuna bakalım. Yani sizin 7. evinizle alakalı bir karar verme durumunuz da olabilir. Belki evliliğe karar veriyorsunuz bu dönemde ya da o karara doğru ilerliyorsunuz diye düşünelim bunu. Parasal anlamda da ayın açıları dediğim gibi güzel ve toplu paralar ya da hak edişleriniz bu dönemde size ulaşabilir arkadaşlar. Bir yandan sorun yaşarken bir yandan da bu tür müjdeler, güzellikler de yaşayabilirsiniz demek oluyor. Çünkü ASC'nin Mars'tan da aldığı güzel bir açı görüyoruz burada. Mars da biliyorsunuz Koç burcunun yöneticisi, yani sizin kariyer kazançları ya da ilişki fırsatlarıyla alakalı ilişki, yani tanışmalar, yeni ilişkiler, flörtler kısmınızın yöneticisi olduğu için bu alanlarla alakalı da güzel durumlar yaşanabilir. Tabii ki Mars aynı zamanda Akrep'in de yöneticisi olduğu için iş alanınızla alakalı da yenilikler olabilir arkadaşlar. Şimdi desteği de soracağız. Evet, ateş üçlüsü. Hayalini kurduğunuz bir iş durumu olabilir. Başvurduğunuz bir yerin onaylanması gibi. Bir zafer kazanıyorsunuz ama bu sizin hayalini kurduğunuz, hep çok istediğiniz bir iş olmalı. Çünkü burada umut ettiğiniz bir şey. Belki de zamanında umutsuzluğa kapıldığınız bu konuyla alakalı bir durumdan bahsediyor. Bir zaferiniz var ve bazı şeyleri içsel olarak dengeye oturtuyorsunuz. Burada kaygıdan uzak durmanız gerekiyor. Yani dedik yani ay tutulması bir yandan müjdelerle gelirken bir yandan da tuzaklara çekebilir. Burada bazı blokajlarınızı fark edebilirsiniz. Evet, belki yeni bir iş olacak, yeni bir kutlama yapacaksınız ama ben şimdi ne yapacağım der gibi böyle arada derede kalabilirsiniz. Bunu yapmayın, hiç gerek yok. Gerçekten parasal anlamda çok güzel bir sürece girdiğinizi gösteriyor burada deste. Özellikle bu bahar ayları bitmeden arkadaşlar bu parasal anlamdaki güzelliği yaşayacaksınız. Fakat şimdi burada fevri bir karar ya da fazladan bir harcama, lükse fazla kaçma gibi durumlar olabilir. Buna karşı temkinli ve dikkatli olmalısınız. Eğer ki dikkatli olmazsanız arkadaşlar para anlamında veya bu yaşadığınız zaferle alakalı olarak sıkıntıya düşebilirsiniz.
Evet, nasıl oldu anlayamıyorum, anlayamadım dediğiniz bir durum içinde kalabilirsiniz. Bu gelen sürprizli haberle ilgili. Ve tabii ki burada aslında bu blokajlarınıza yenilirseniz arkadaşlar, burada bazı dezavantajlı durumlar içerisinde de kalabilirsiniz. Sadece buna dikkat edin. Evet, yani belki de daha önce yaşadığınız o işle alakalı ya da kazandığınız bir zafer, yani bu işle alakalı diye düşünüyorum ben. Ama tabii ki duygusal anlamda da bu olabilir arkadaşlar. Eğer ki böyle bir durumunuz varsa özellikle bu ay tutulması haftasında güzel bir müjdeyle karşı karşıya kalacağınızı gösteriyor deste. Tabii ki burada şimdi bir de aşk enerjisi çıkıyor. Belki de hiç dönmez dediğiniz bir kişinin size dönmesi de çok mümkün. Şimdi ilişki anlamında bakacağız zaten. İkizler burçları bakalım. İlişki anlamında bir dileğinizin, bir umudunuzun olduğunu gösteriyor deste. Evlilik aşamasında olabilirsiniz ya da birlikte olduğunuz kişiyle böyle bir adım atmak istiyor olabilirsiniz. Bunun dışında ben zaten evliyim diyorsanız belki de beraber kurduğunuz bir hayaliniz var. Bu hayalinizle ilgili hızlı bir ilerleme yaşayacaksınız İkizler Burcu arkadaşım. Tabii ki üzerinizde biraz stres hissedebilirsiniz. Özellikle bu ay tutulması evresinde böyle şeyler hissetmek çok normal. İçsel olarak biraz sıkılmış, kapana kısılmış hissetmeniz çok normal arkadaşlar. Fakat çok iyi haberler gelecek. Belki de yol mesafesinde olan bir kişiyle tekrar bir bağlantı kurmak veya zaten ben bağlantı kuruyorum dediğiniz bu kişiyle yeni bir adım atmak çok mümkün görünüyor. Özellikle hava grubu burçlarından bir kişi olduğunu görüyorum. Belki de çok umudunuz yok ya da o kişi sizin kalbinizi kırdı. Böyle bir kopukluk da yaşıyor olabilirsiniz. Ama aşk enerjisi kesinlikle var.
Evet, yani çok sağlam bir zeminde olmadığı için belki de şu an henüz evli değilsiniz. Fakat bu konuyla alakalı dengeye oturtacağınız bir dönemdesiniz. Belki de bir ilişkiniz var ya da evlisiniz. Ay tutulması evresinde birazcık sarsıntı geçirebilir ilişkiniz ama aşk enerjiniz devam ediyor ve toparlanacaksınız arkadaşlar, öyle bir durumda varsa eğer. Karşılıklı olarak birbirinize çok değer vereceğiniz bir ilişki yolda arkadaşlar. Daha önceden belki adım atılamadı ya da bir kopukluk oldu. Fakat artık bu dolunaydan sonra, dolunay evresinden sonra daha sağlam bir şekilde ilerleyeceğinizi gösteriyor deste arkadaşlar. Eğer ki ilişkiniz çok sağlam zeminde değilse, bu da bir ek bilgi olsun. Bu ilişki bitebilir arkadaşlar. Yani belki ayrılmak istiyorum, ayrılamıyorum, kapana kısıldım dediğiniz bir ilişkiniz varsa bununla alakalı da bir bitiş olabilir. Fakat her halükarda sizi huzura götüren bir durum olduğu için duygusal anlamda iyi günlerin beklediğini söyleyebilirim size. Evet, bu hafta için destemiz ve yorumumuz bu şekilde arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.